Namussuz, ahlaksız. Ay bu nasıl bir dünya ya Perihan? Ne istiyorlar bizden?
Haklısın canım. Ama sen de iyi ağzının payını verdin.
Hayır bizi ne diye görüyorlarsa yani. Paran yoksa hayır deme hakkın da yok. İsteyen erkek canın istediğini istediği kadına yapsın, bu mu yani? Utanmaz. Uf, nerede kaldı bu ya?
Bu kadın hala burada mı?
Beyefendi tamam, şimdi giderler.
Sen karışma bir dakika ya.
Ay geliyor manyak.
Dur Peri ya, dur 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 dur. Gel gel. Gel gel, eceline geliyorum, gel.
Beyefendi
Bırak! Bırak ulan, iki tane de ben patlatayım şuna. Beyefendi sakin olun lütfen. Beyefendi lütfen sakin olun.
Tamam Osman ya.
Beyefendi.
Beyefendi
Tamam Osman. Gidelim hadi.
Bırak tamam.
İyi misiniz beyefendi? Yardım edin.
Oraya bakın. Bir oy. <laughs> Oğlum senin baban bir oy almış lan. Oo, 201 bin mi? Oha 200 bin tık almışız lan. Oğlum meşhur olduk lan artık. Helal.
Ya televizyonda haberlere bile çıktınız siz ya.
Nine. Sonuçta bu medyanın gücü, boru değil ya.
Bismillah. Ay, hayırdır inşallah.
<laughs> Oo.
Hayırdır Hamdi? Bak yine eğer bir şey getirdinse...
Ha yok yok, hiçbir şey getirmedim ben, vallahi getirmedim. Zaten ben bu sefer getirmeye değil, götürmeye geldim.
Ha, ne demek o?
Vallahi resmi bir görev için buradayım Nursin anne. Memo'yu almaya geldim.
O ne demek ya? Ne alması, ne memo?
Allah Allah, nedir sorunumuz Hamdi abi?
Vallahi hakkında şikayet var Memo. Komiserim alını gel dedi.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Allah Allah. Nedir sorunumuz? Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Vallahi bu sefer biraz sakat Memo. Basın kanununu çiğneme.
O ne demek ya? Ne basını, ne kanunu ya?
Hayda.
Ya vallahi onu bunu bilmem ben Nursin anne. Komiserim dedi. Git dedi Memo'yu al dedi gel dedi. Haydi bakalım.
Sen şimdi ciddi ciddi karakola mı çekiyorsun yani beni?
Ha vallahi hem de çok ciddi.
Yemişim ciddiyetini ya.
Ya Memo öyle deme yavrum. Bak komiserim çağırdı seni. Ya yavrum korkacak bir şey yok canım benim.
Ne korkacağım ya?
Korkma.
Hadi gidelim.
Hadi haydi o zaman.
Dur dur dur. Durun çocuklar dur. Şeylerinizi vereyim size. Memo. Memo al oğlum.
Gel hadi.
Memo gelene kadar biz burada mı bekleyeceğiz?
O zaman beklemeyelim, hadi biz de gidelim.
Anca beraber kanca beraber.
Hadi yürüyün arkadaşlar. Sağ ol. Memo bizi bekle.
Hay Allah'ım başımıza gelene bak ya Rabbi ya Rabbi.
Ablam asma artık suratını sen de bak. Eve gidince annem böyle görmesin seni, üzülmesin kadına.
Tamam tamam.
İyi misin Melek?
Yani iyiyim işte.
Onur Bey vallahi sende de maşallah demir gibi yumruk varmış ha. Beygir gibi teptin adamı ha. <laughs> Yani beygir derken yani teşbihte kusur olmaz değil mi?
Olmaz.
Eyvallah. Durmadı anasını satayım bütün gün santral gibi cır cır cır. Alo söyle Memo.
Dayı, beni karakola aldılar.
Ne diyorsun lan? Ne karakolu?
Ne olmuş ya?
Ya dayı, gazete hakkında şikayet gelmiş.
Kim şikayetçi olmuş oğlum, ne diyorsun?
Bilmiyorum ki dayı ya. Burada bir sürü insan toplanmış.
Lan oğlum bir sen eksiktin ya. Yemin ediyorum bir sen eksiktin. Tamam neyse sen sıkma canını, biz yoldayız zaten. Geliyoruz tamam. Korkma kapat. Hadi.
Ne olmuş Osman? Ne karakolu?
Ya ne olmuş Memo'ya?
Ya bunlar gazete çıkarıyordu ya.
Ne gazetesi?
Oo Onur Bey sen de ayakta uyuyorsun vallahi ya. Ya bu çocuklar mahallede bir gazete çıkarıyorlardı.
Evet.
Tamam onu biliyorum da yani karakolla ne alakası var?
Ya ne bileyim ben neden işte bilmiyorum, gidince öğreneceğiz soracağız yani.
E tamam hadi gidelim karakola.
Allah harika fikir ha. Ben de Bursa'ya doğru gidiyordum bir İnegöl köfte yeriz diye.
Ay Osman sırası mı şimdi şakanın? Hadi bas.
Anasını satayım biz de emniyet amirliğini geçtik ha. Bu ne ya? Bütün aksiyonda şeyde biz varız ya. Aa, bu da gitmedi be.
Bu kadar mı?
Yürü be!
Geç, geç.
Alo Can, ben şimdi karakoldayım. Sana mesaj atacağım, ne yapacağını biliyorsun.
Hadi Memo kapat şu telefonu. Yeter konuştun.
Tamam komiserim.
Yılmak yok. Çalışmaya devam. Memo'yu isteriz.
Çocuklar hadi işinize ya.
Memo'yu isteriz. Memo'yu isteriz.
Hadi çocuklar.
Memo'yu almadan hiçbir yere gitmiyoruz abi, buradayız.
Hoppala. Ne yapacağız kardeşim bunlarla?
Ya büyük olsalar neyse de çok da sevimli bu keratalar baksana.
Ah Osman abi. Lay lay lay. Şa şa şa. Osman abi çok yaşa. Lay lay lay. Şa şa şa. Osman abi çok yaşa. Lay lay lay. Şa şa şa. Osman abi çok yaşa.
Tamam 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 gençler. Tamam Osman geldi, olay çözüldü. Sıkıntı yok, abartmayın.
Osman abi Memo'yu içeri aldı.
Tamam çözeceğim. Merhabalar, kolay gelsin.
Lay lay lay. Şa şa şa. Osman abi çok yaşa. Lay lay lay. Şa şa şa. Osman abi çok yaşa.
Önceki bültenimizde verdiğimiz haberi hatırlayacaksınız. Beykoz'da bir mahallede yaşayan çocukların çıkardığı Bizim Gazete isimli semt gazetesiyle ilgili haber. İşte aynı gazetenin internet sayfasına az önce ciddi ve oldukça şaşırtıcı başka bir haber düştü. Gazeteyi çıkaran çocuklar semt sakinlerinin şikayeti üzerine ifadelerine başvurulmak üzere karakola çağrıldılar.
Nereye dede?
Oğlum haberin yok mu senin? Kardeşini karakola götürmüşler.
Olmaz olur mu dede ya, haberim var.
Bu evde neler dönüyor Can?
Ya dede sen sakin ol. Her şey kontrol altında.
Sakin makin olamam ben. Bak kardeşin karakolda.
Dede sen merak etme. Acil müdahale timi olay yerinde.
Ne timi ne timi?
Ya Osman dayım, Melek annem, babam hepsi orada, sen merak etme.
Arada bir de bana biri haber verse olmaz mı? Acil müdahale timiymiş. Gülfidan getir şu ilacımı.
Ben getiririm dedeciğim. Hepimiz yan yana, bizim mahalle omuz omuza.
Çocuklar.
Hepimiz
yan yana.
Çocuklar bir dakika. Sakin, dinleyin beni. Siz fazla abarttınız bu işi. Arkadaşlarınıza bir şey olduğu yok. Öyle tutuklamaymış, gözaltıymış. Nereden çıktı bu laflar?
E abi niye içeri aldınız o zaman?
Komiser amcanız onlarla bir şey konuşacak. Hepsi bu.
E sonra ne olacak?
Sonra eve dönecek.
Ya dönmezse?
Ya abi dönmezse ne olur? Midem kazındı. Şuradan bir sim falan alayım ya.
Ya sen de bir dur be. Amca bak Memo gelene kadar biz buradan gitmiyoruz, o kadar yani.
Ya Musti kızdırma beni. Oğlum ben senin öz be öz amcan değil miyim? Yalan mı söyleyeceğim sana? Hadi gidin artık, üşüteceksiniz burada.
Yok. Memo gelene kadar buradayız abi, gitmiyoruz hiçbir yere.